Ediyor. Video boyunca şuna odaklanacağız. Dünya ekonomisi bir sarkaç gibi sallanıyor. Korku ve açgözlülük arasında gidip gelen bir sarkaç. Bugün finansal tarihçilerin büyük döngü dediği o kritik virajda mıyız? Hazırsan 1920. yüzyılın o ışıltılı ve tehlikeli günlerine, caz çağına gidelim.
1. Bölüm:
Çılgın 20'ler ve sessiz çığlık. Amerika'da kükreyen 20'ler, yani Roaring Twenties denilen dönemdeyiz. Herkesin keyfi yerinde. Birinci Dünya Savaşı bitmiş, sanayi patlamış, radyolar evlere girmiş, Ford'un T modeli sokaklarda. Borsada kazanmak o kadar kolay ki. Berberiniz saçınızı keserken size hisse senedi tüyosu veriyor. Taksici sizi gideceğiniz yere götürürken hangi şirketin tavan yapacağını anlatıyor. Borsa hep yükseliyor. O dönemde New York borsası bir kumarhane değil, bir darphane gibi görülüyordu. İnsanlar evlerini ipotek ettirip hisse alıyordu. Margin sistemiyle cebinde 10 doları olan 100 dolarlık hisse alabiliyordu. Herkes zengindi. Kağıt üzerinde. Tam burada duralım. Ünlü finansçı Joseph Kennedy'nin meşhur bir sözü vardır. Ayakkabı boyacısı bile borsa tüyosu vermeye başladıysa piyasadan çıkma vakti gelmiştir. Ama kimse çıkmadı. Neden? Çünkü açgözlülük mantığın önüne geçmişti. İnsanlar sahip olmadıkları paralarla kaldıraçlı işlemler yapıyorlardı. Yani 10 dolar ile 100 dolarlık alım yapabiliyordu. Kazanırken harika. Ya kaybedersen? Tarihler 24 Ekim 1929'u gösterdiğinde o parti bitti. Önce Kara Perşembe, ardından Kara Salı. Borsa bir günde %12, sonra bir %12 daha düştü. İnsanlar sabah milyoner uyanıp akşam evsiz olarak yatağa girdiler. O dönemin en ünlü ekonomistlerinden Irving Fisher, krizden sadece günler önce ne demişti biliyor musun? Hisse fiyatları kalıcı olarak yüksek bir platoya ulaştı. İnanılmaz bir yanılgıydı. Fisher bile servetinin büyük kısmını bu yanılgı yüzünden kaybetti. Bu bize neyi gösteriyor? En zeki olanlar